Merhaba arkadaşlar, ben Loki. Bugün tahmin edin neredeyim? Evet, tahminleri bekliyorum. Cevap yazan yok mu ya? <laughs> Tamam tamam söylüyorum. Bugün minigames için oluşturulan boş bir dünyadayım. Mesela bir minigames yapacaksınız. Bed Wars, Skywars ya da ne bileyim Skyblock tarzında minigamesler yapmak istiyorsunuz. Ama maalesef P E'de böyle bir boş dünya bulması çok zor. Ki ben de çok araştırdım. YouTube'dan falan bulamadım. Sağ olsun bir bug sayesinde <laughs> dünyamız şu an bomboş. Hatta gördüğünüz gibi şu an kaçıncı katmandayım? kırk iki. Yüksel yüksel yüksel. Hatta şöyle azıcık da aşağı inelim. İkiye indim, hala bir şey yok. İşte gördüğünüz gibi ben böyle bir dünya arıyordum. Siz de arıyor muydunuz bilmiyorum. Burada neler yapabiliriz? Aklınıza gelen her şeyi yaparsınız ya. Ne olacak? Bir survival oynayamazsınız. Gerçi haritayı kurduktan sonra onu da yaparsınız. Mesela şuradan Nether'da bakalım neler var. Set block portal. Hmm. Bir adet portal oluşturdu. Ve gördüğünüz gibi Nether'da da hiçbir şey yok. Bakalım. Yani hiçbir şey, hiçbir şey yok. Ama yani bence böyle güzel. İstediğiniz yapıları hiçbir sıkıntı çıkmadan, engel olmadan filleyerek silmek yerine zaten hiçbir şey yok. Kopyala yapıştır yaparak kolay bir şekilde yaparsınız. Yani böyle bir dünya buldum. Sizinle paylaşmak istedim. Beğenir misiniz? Yoksa önceden arıyor muydunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.